Merhabalar. Bu dersimizde düzenli kopya oluşturma komutlarını öğreneceğiz. Ee, bu komutları öğrenmeye başlamadan önce çizim pratiğimizin de devamı açısından tekerlek bölgesini gövdeyle bağlayan parçaları çizeceğiz. Bu parçalar gayet basit olacaklar. Ee, referans görüntümüze geldiğimiz zaman zaten bir silindir ve ikinci bir silindir olduğunu görüyorsunuz. Muhtemelen şu arayı bağlayan üçüncü bir silindir de çiziyor oluruz. Hemen Rhino'ya geldim. Ee, ilk silindirimiz aşağıya doğru dik iniyor. Tekerimize bağlanan silindir olacak. Tekerimiz burada yer alıyor zaten. Ne yapıyorum? Silindir komutunu çalıştırıyorum. Tabii ki bununla merkezli olması makul olacaktır. Hani tekerleğimizin gövdesini merkezden e, hizalı olması makul olacaktır. O yüzden silindir normalde şurada olacak olmasına rağmen buna çok fazla takılmadan şu kısmı center'ı tuttuğunda silindirimi çizmeye başlıyorum. Mesela kalınlık olarak şu uygundur diyorum. Sonrasında da right view'un orada bakın yüksekliğini veriyorum. Ee, başlangıç noktamın merkez olduğunu düşünerek yukarı doğru gidişinde belki bir miktar pay verilebilir ama zaten daha sonradan da ebatlandırabildiğimizi biliyorsunuz. Şu ebattayken memnun bir şekilde silindirin çizimini tamamlıyorum. İkinci aşama olarak ne yapacağım? Yerleşimini halledeceğiz. Ee, front view'a geliyorum. Bakın çünkü sol sağ genişlikteki harekette problemim var ya da yükseklikte ve bu iki aksın da ön görüntüden kontrol edilebildiğini görüyorsunuz. Yan görüntüde sadece yüksekliği, üst görüntüde ise sadece genişliği düzeltebilirim bu düzeltmek isteyeceğim akslardan. Ama bakın ön görüntüde ikisine de müdahale edebiliriz. Objemiz seçiliyken move komutunu çalıştırıyorum. İlk referansım, sonra sola doğru tekerden kurtaracak şekilde kaydırıyorum. Sonra da biraz aşağıya indiriyorum ki e, ortadan çizeceğimiz silindir kavuşabilsin. Ortadan çizeceğimiz silindir için şöyle bir hile yapacağım. Mevcutta zaten bir tane objem var. Hani silindirim mevcut. Bunun doksan derece dönmüş bir kopyasını oluşturacağım. Ee, Kontrol C, Kontrol V yapıp iç içe bir kopya oluşturup sonra rotate edebiliriz. Ama bu sefer Gumball'la yapalım. Ee, farklı mekanikleri pratik etmeniz için sürekli yöntem değiştirdiğimi görüyorsunuz. Bu yöntemlerden siz arzu ettiğiniz, sıcak hissettiğiniz, benim en çok e, bu elime yatkın geliyor dediklerinizi kullanıyor olabilirsiniz. Ben şu anda e, Gumball'u açıyorum. Hatırlarsanız şu çevirme aksı burada işte görüyorsunuz çeyrek çember olarak görünüyor. Bunu tıklayıp bir derece verirsem dönecek. Ama E S C'ye basıyorum. Komutu iptal ettim. Tıklamadan önce alt tuşuna basıyorum. Sonra tıklıyorum sol tuşla. Bunu yapmam sayesinde çevirecek ama çevirerek oluşturduğu obje bir kopya olacak. Hani ana objeyi de olduğu gibi koruyacak.
doksan derece yazıyorum. Enter'a basıyorum. Görüyorsunuz doksan derecelik bir kopya oluştu. Hazır Gumball açıkken ne yapıyorum? Şu şekilde hizalıyorum. Sola doğru da çekiyorum. Yerleştirmiş olduk. Burada diyebilirsiniz ki ama tam merkezlemedik. Doğrudur. Madem öyle tam merkezli olalım. Ee, bir de boyunu ayarlamak gerekecek. Bakın boyunu ayarlamak için Gumball'dan yardım alıyorum. Kısaltıyorum. Şöyle koyuyorum. Evet, şu ebat gayet uygun. Perspektifte de görüyorsunuz. Biraz fazla sola almışım. Şöyle şu kısma koyarsak ee, iyi bir görüntü elde edeceğiz. Evet, şu anda bir sıkıntımız yok. Peki tam ortalamayı nasıl yapabiliriz? Gumball'u kapatıyorum. Bakın şimdi. Ortalayacağımız parça ve ortalanacak parça şu iki silindir. Yani mavi silindirimiz ve gri küçük silindirimiz. Tekerlek e, mavi silindirimiz gruba dahil olduğu için e, tek başına seçemedik. Problem değil. Onu seçtim. Ortalayacağım parçayı seçtim ve izolasyonu alıyorum. Görüntüleme kısmından yaptığımızı hatırlıyorsunuz. Şimdi izolasyonu aldıktan sonra şu şey olacak, ortalayacağım dediğim parçayı tek başına seçiyorum. Şuradan daha rahat seçtim fark ettiyseniz. Ve move komutuyla şöyle kenara alıyorum. Bakın derinliğini bozmayacak. Hiçbir yerden snap almadan kaydırdım fark ettiyseniz. Çünkü şu anda snap alarak kaydırsaydım derinliğini bozabilirdik e, parçanın. Şimdi snap'im açık. Bunun merkezini bunun merkezine taşırsak problem kalmayacak. Ama tek bir nokta var. Ee, önce hatta hatalısını yapayım. Direkt snap'im açıkken, merkezleri de tutuyorken move komutunu çalıştırır ve bunun merkezini tuttuğunda hareket ettirip bunun merkezine götürürsem görüyorsunuz e, derinliği değişti parçanın. Merkezleri hizalamış olduk. Fakat ben kontrol Z ile geri aldım. E, derinlikte bir hareket istemiyorum. Bunu nasıl düzel, e, başarıyorduk? Project'i açıyorum. Böylelikle Object Snap, O Snap e, Center'ın kendisini değil iz düşümünü tutuyor olacak. Bakalım, görerek yapalım. Move komutunu çalıştırdım. Bakın Center'a geliyorum. Aslında o beyaz çizginin ucundaki iz düşümü tutuyor. Kaydırıyorum. Bunun center, mavi şeyin silindirin center'ına gelince onun da iz düşümünü tutmuş oluyoruz. Böylelikle derinlikli bir hareket yapmadan sadece merkezlemeyi başarmış olduk ve görüyorsunuz az önceki yüzeylerin üst üste binmesi durumu gerçekleşmedi.
Güzel. Şu anda durumdan memnunuz. Ee, artık diğer objeleri gör, görebiliriz tekrardan. Ne yapıyorum? Görüntüleme menüsünden standart sekmesinin altında, standart toolbarımızda standart sekmesinin altındaki görüntüleme menü grubunu kullanıyorum. Bütün objeleri göster diyorum. Evet, burası şu anda gayet iyi. Sonrasında da şu arayı bağlayan çapraz bir parça yapacağız. Tabii bu parçayı çapraz çizmeye çalışmak bizim bakışlarımızın yönlerinde çapraz bir durum olmadığı için oldukça zor olacak şu anda öyle bir şeye kalkışırsak. Önce düz bir bakış yönünde çizeceğim, sonra rotate edeceğim. Ne yapıyorum? Bakın ee, şu parçayı, yani şu parçamızı ortalaması gerektiği için ve şuraya bağlayacak olduğu için bakın bunu ve şu gövdeyi seçiyorum ve görüntüleme ayarlarından izolasyon alıyorum. Başka hiçbir şey görmemize gerek yok şu anda. Yandan görüntüde geliyorum. Silindir komutunu çalıştırıyorum. Yine bakın project ediyor. Hani eğer çizmeye başlarsam görüyorsunuz project edilmiş noktada çizecek. Bu sefer öyle istemiyorum. Çünkü ölçüyü de biraz göz kararı görebileyim istiyorum. Project'i kapatıyorum. Silindir komutunu çalıştırdım. Nasıl çalıştırdım? Enter'a basarak çalıştırdım. Hani son çalıştırdığım komuttu zaten. Center tuttuğunda çizmeye başlıyorum. Kalınlık olarak şundan memnunum. Bakın derinliğini, boyutunu da front view'dan ayarlıyorum. Rotate edeceğimizi düşünerek biraz bir pay bırakıyorum şöyle. Çizmiş olduk. Sonrasında da bunu rotate edeceğim. Bakın bu sefer de eklem bölgesi olarak şurayı bozmak istemiyorum. Ee, o yüzden rotate ederken rotate komutunu objemiz e, seçiliyken çalıştırıyorum. O center'ı tuttuğumda ilk referansı o center veriyorum. İkinci referansı tam sol veriyorum. Bakın oradan dönüyor. Ve gövdeye şuradan girdiğinde rotasyonu tamamlamış oluyoruz. Görüyorsunuz. Hiç fena olmayan bir şekilde yerleştirdik. Tabii ki yüzde yüz mükemmel çizmiyoruz şu anda. Ama rotasyon, hareket ettirme gibi konuları güzel bir şekilde pratik etmemizi sağlıyor bu çalışmalar. Evet, bu parçayı da halletmiş olduk. Tekrardan, pardon, o size göstermediğim menü. Ben e, o menü üzerinden çalışırım. Hatta yeri gelmişken sadece şöyle söyleyeyim. Mouse'unuzun orta tuşunu tıklarsanız pop-up menü dediğimiz bu menü çıkar. Ve burada da bazı komutlar kısa yol olarak hemen hızlıca ulaşabileceğiniz şekilde yer alır. Bakın burada visibility tuşu var. Buraya gelip buradan da bütün objeleri göster diyebilirsiniz. Pop-up menüyü ayrıca bir derste zaten anlatıyor olacağım. Şimdi e, buradan devam edelim. Tekerleğimizi ve süspansiyon parçalarını Tekerlek bir grup zaten. Süspansiyon parçalarıyla birlikte seçip tekrardan grup tuşuna basıyorum. Ne yapmış olduk? Tekerlek grubunu artı süspansiyon parçalarını içeren yeni bir grup yaptık. Grup içerisinde grup durumu var şu anda. Bunu gruplama dersinde konuşmuştuk. Güzel. Şimdi düzenli kopya yapma kısmına gelebiliriz. Düzenli kopya yapma kısmı için önce tekerleğimizi yapalım. Yani aslında burada düzenliden kasıt mesela tekerleğimizin gövde ile arasındaki mesafe neyse arkadaki tekerleğin de gövdenin sonuyla arasındaki mesafe o olsun isteyeceğim. Bunu şöyle yapıyoruz. Ee, tekerlek objesini seçtik. Kontrol C, Kontrol V yaptık. Hani yapıştırmış olduk aynı yerde. Move diyoruz. Bakın bu sefer komutu yazarak çalıştırdım. Command panelinin oraya move yazdım ve enterladım. İlk referansı soruyor bana. Şimdi ilk referans olarak ilk önce sıfır bir hizalı şekilde şuraya taşımaya çalışacağım. Burada da yeni bir şey öğreneceğiz ve bunu da daha sonra aslında başka bir derste, kendine özel bir derste anlatıyor olacağım. Şimdi derinlikte hareket kesinlikle istemiyorum. O yüzden OSnap'im açık ve Project'i de açıyorum. Benim e, lastiğimin şu sağ noktasından bir hiza almak istiyorum. Bakalım o ne olabilir? Center tutmanın bana şu anda faydası yok. End olarak bakalım. Bakın end olarak orayı tutuyor. Güzel. End olarak burayı tuttum. Kaydırmaya başlıyorum. Şurayla hizalı olmasını istiyorum. Orayı da end olarak tutuyor. Ama bir problem var. Ben oraya mouse'u götürüp end olarak tutarsam bu sefer yüksekliği de bozuyorum. İşte bazen hiza al- alırken, snap'i kullanırken snap yaptığımız yere gitmeden oranın hizasını tutsun isteriz. Bu noktada da bu hizaların programın takibini yapmasına ihtiyaç duyarız. OSnap'in hemen yanındaki Smart Track özelliği bize bunu sağlar. Smart Track'i açıyorum. Bakın şimdi şöyle bir şey olacak. Sola doğru kaydırıyorum. Bu noktaya geliyorum. Bu noktanın üstüne geldikten sonra aşağı doğru kaydırdığınızda oradan böyle beyaz bir çizgi uzandığını göreceksiniz. İşte şu anda o noktanın hizasını program sizin için takip ediyor. Ve siz bu takip esnasında Shift'e de basarsanız, hani ben düz sağa hareket istiyorum da derseniz, bakın artık az önce bu noktanın üstünde durduğum için program o end'i bu benim önemsediğimi fark ediyor ve onun hizasına geldiğimde ve Shift'e de bastığım için düz bir hareketle geldiğimde bakın ne yaptı? Ee, sen şu anda o noktanın hizasındasın diye bana int şeklinde bir snap ile haber verdi. Aslında bakın int snap'im kapalı ama bu e, Smart Track için önemli olduğu için burada program kendisi bir istisna oluşturuyor. Güzel. Şimdi bakın sıfıra sıfır şuraya hizalamayı öğrendik. Benim ne demiştik? Şu mesafe kadar da dışa çıkması gerekiyor. İşte bakın ne yapıyorum? Move komutunu tekrardan çalıştırıyorum.
Bu sefer şuradan ilk referansımı almalıyım. Ama gördüğünüz üzere burada bir end yok. Burada bir snap yakalayamıyoruz. Dairesel objelerin dörtte birleri quad'a denk gelir demiştim hatırlarsanız. Snap'lerimde quad'ı açıyorum. Bakın şuraya yaklaştığımızda bu sefer quad olarak tanıyor. Quad'dan harekete başladım. Güzel. Bakın kaydırdıkça sağa doğru gidecek. Şimdi Smart Track çok farklı yerleri de tanıdığı için biraz başınıza bela olabilir. Ama ben şuranın hizasına ihtiyaç duyduğum için bakın önce oraya götürüyorum. Sonra aşağı doğru indirirken Shift'e basıyorum. Bakın int olarak yakaladığı anda ora ile hizalı şekilde istediğim yönde kaydırmışım demektir. Kaydırma işlemini sol tuşa basarak tamamlıyorum. Aslında kaydırdığım obje bu olmasına rağmen bütün referansları burada hallettim. İlk verdiğim referansla ikinci verdiğim referans arasındaki mesafe yapmak istediğim harekete bir, hareketle birebir olduğu için istediğim kadar da dışarı gördüğünüz gibi çıkmış oldu. Şu anda şuradaki dışarıya taşan payla buradaki dışarıya çıka, taşan pay eşit. Ee, ortadaki tekerleği tamamen kontrol C, kontrol V yapıyorum. Move'a basıyorum ve göz kararı yerleştiriyorum. Hatta biraz arkaya yakın olsun, şöyle düzensiz olsun. Şimdi basit bir şekilde karşıdaki tekerlekleri de oluşturacağız. Siz modelinizde çizdiğiniz bazı yüzeyleri aynalamak isterseniz ayna komutunu kullanıyorsunuz. Mirror komutundan bahsediyoruz. Üç tekerleğimizi de seçeceğiz. Ayna komutunun mantığı şöyledir. Komut olarak ilginç bir şekilde move'un altında yer alır. Bakın move'un altında şurada mirror olarak görüyorsunuz. Ee, yukarıda command paneli de mirror şeklinde yazabilirsiniz. Ee, aynalama komutu, objelerinizi seçtiniz. Şimdi program sizden aynalama komutunu çalıştıralım. Bakalım ne isteyecek. Aynanın başlangıcını çiz diyor. Mesela biz e, gövdenin tam ortasından aynayı çizeceğiz ki karşı tarafa görüntü oluşsun. Yani mantık şu şekilde. End ve quad'ı kapatıyorum snap'imde, mid'i seçiyorum. Ve gövde parçasının mid'ini tuttuğu noktada, bu arada görüyorsunuz Smart Track'te istemediğim yerleri tutuyor. Onu da kapatıyorum. Ha mesela şurası da ortaya tekabül ediyor. Bakın burada mid var. Bu mid'i tuttuğu noktada aşağıya doğru da ikinci referansı veriyorum. Bakın bu çizgi aynamı ifade ediyor. Aynanızın açısı neyse onun karşısında da görüntü oluşur. Aynamızı tam ortadan dümdüz aşağı doğru çizersek sağdan sola da görüntüyü oluşturur. Sol tuşa tıkladığım anda da o görüntü olan e, objeler gerçekten oluşuyorlar ve aynalamış oluyoruz.